Evet arkadaşlar, etkinlik on altı ile devam ediyoruz. Yukarıdaki görsellerde, görselde klor, B F üç ve N H üç moleküllerine ait top çubuk modelleri verilmiştir. Ayrıca modeller üzerinde kovalent bağlara ait dipol momentler oklar ile gösterilmiştir. Bu arada şuradaki oklar işte dipol moment dediği yük dağılımının polaritesini ölçen bir büyüklüktür. Yani kutuplaşma gibi bir şey, e, düşünebiliriz. Bu oklar bağ elektronlarının hangi atom tarafından daha fazla çekildiğini göstermektedir. Zaten burada açıklamasını da yapmış. Yük dağılımı yani ok ne tarafa doğruysa ona doğru bir polarizasyon oluşturuyor. E, verilen moleküllerin Lewis gösterimlerini aşağıdaki, e, uygun boşluklara çiziniz. Çıkartalım. E, klor yedi A grubunda yedi tane elektron çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer kloru aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada tek kalanları birleştiriyorduk. Şu şekilde e, klorun Lewis yapısını çizdik. B F üçte de bor merkez atom, sayıca az olanı merkeze alıyorduk. E, bor üç A grubunda bir, iki, üç şu şekilde çizdik. Florları aldık. Flor da e, yine yedi A grubunda klor gibi. bir, iki, üç, dört. Hatta yukarıdakine uygun çizelim. Daha güzel olsun. bir, iki, üç. Şu şekilde aldım. Florlar yedi A grubunda demiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan birleştirdim. Şu şekilde aldım diğer floru. Yine yedi tane elektron çiziyorum. Şuraya da diğer floru aldım. Tek kalan elektronları birleştirdik. Lewis yapısı bu şekilde. N H üçte azot beş A grubunda bir, iki, üç, dört, beş dedim. Hidrojen bir A grubunda bir, iki, hidrojeni de şu şekilde çizdik. E, moleküllerin aşağıda verilen ifadeler doğruysa tik, yanlışsa çarpı ile işaretleyiniz. B F üç molekülünde bağ elektronları flor atomları tarafı, atomu tarafından daha güçlü çekilmektedir. Hemen dipol momentlerine bakalım. Evet, elektronlar arkadaşlar flora doğru daha çok gidiyor. Yani flor tarafından daha güçlü çekilecek. Buraya tik koyduk. Flor atomu bor atomundan daha elektronegatiftir. Evet, elektronegatiflik bağ elektronlarını çekme gücüydü. Ee, zaten bunu yukarıda da anladık. Elektronegatiflik e, daha yüksek olduğu için florda dipol moment oraya doğru gitmiş. Doğru.
Ee, yine bor atomu kısmen negatif, flor atomları kısmen pozitiftir. Elektronegatifliği yüksek olan, yani florun kısmen negatif olması lazım. Ee, elektronegatifliği düşük olan borun da kısmi pozitif olması lazım. Burası ters verilmiş, yani yanlış. B F üç molekülünün dipol, dipol momenti sıfırdır. Evet, buraya baktığımızda burada toplam vektörel büyüklük şu şekilde e, birbirlerini götürüyor. Götürdüğü için dipol moment sıfır oluyor. Sıfır olduğu için de hatta apolar diyoruz. Buraya doğru dedik. Klor atomlarının elektronegatiflikleri eşit oldukları eşit olduğu için e, aralarındaki bağın dipol momenti yoktur. Evet, dipol moment arkadaşlar burada yok ya da sıfır şeklinde de söyleyebiliriz. Doğru. N H üç molekülünde elektronlar dengeli bir şekilde dağılmıştır. Burası arkadaşlar yanlış. Buradaki dipol momentlerin hepsi azota doğru. Ee, buradaki dipol moment toplamı sıfırdan farklı olacaktır. O yüzden e, dengeli bir şekilde dağılmamıştır. B F üç olsaydı ona dengeli diyebilirdik. Burası yanlış. E, N H üç molekülünde kalıcı dipoller gözlemlenmez. E, buradaki kalıcı dipol arkadaşlar polar moleküllerde gözüküyor. N H üç molekülü polar olduğu için buradaki dipoller kalıcıdır. Burası yanlış. N H üç molekülünün dipol momenti sıfırdan farklıdır. Evet, bunu da zaten söyledik. Sıfırdan farklı olduğu için zaten kalıcı dipoller oluşuyor. Buraya tik koyduk. N H üç molekülünde merkez atom üzerinde bir elektron çifti bulunur. Evet, bu zaten dipol momenti arkadaşlar bozan yer. Bundan dolayı burası da doğru. Molekülleri oluşturan bağların polarlığı ve molekül polarlıklarını aşağıdaki uygun boşluklara yazınız. Kovalent bağ polarlığı, molekül polarlığı demiş. Bağ polarlığı için arkadaşlar eğer e, bu bağ aynı atomların arasındaysa, yani X X şeklindeyse apolar. Farklı atomların arasındaysa, yani X Y şeklindeyse burası da polardır. E, klorda aynı atomların arasında olduğu için apolar dedik. E, hepsini aynı bağ polarlıklarını çıkartalım. B F üçte borla flor arasındaki iki farklı atom arasında olduğu için e, buradaki kovalent bağ polardır. Aynı şekilde N H üçte de azotla hidrojen arasında bağlar vardır. Farklı atomların arasında olduğu için burası da polar. Molekül polarlığı için net dipol momente bakıyorduk. Klorda sıfır olduğu için sıfır olduğunda apolar. Yani kutupsuz. Polar kutup anlamına geliyor bu arada. Molekül polarlığı burada bir kutuplaşma olmadığı için, dipol moment sıfır olduğu için yine apolar dedik.
B F üçte de aynı şekilde net dipol moment sıfır demiştik. Buraya da apolar dedik. Ama N H üçte sıfırdan farklı olduğu için bunun molekülü de polar oluyor. Eğer atom ikiden, e, molekül ikiden fazla atom içeriyorsa burada arkadaşlar merkeze bakıyorsunuz. Merkez atomun üzerinde elektron çifti varsa, ortaklanmamış elektron çifti polar. Eğer yoksa apolar. Bu şekilde de çıkartabiliriz.